Arkadaşlar yemek duası. Allah'ımıza hamd olsun. Allah'ımıza hamd olsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Aram yiyen mahvolsun. Aram yiyen mahvolsun. Müdafiğimiz avukat Ahmet için. Dikkat! Afiyet olsun. Sağ ol. Anneler çocuklarını ya görmek ya. istiyordur ya. Bakarlar televizyonda. Siz Evet afiyet olsun meslektaşlarım. Şöyle. Baştan tüm arkadaşlarım adına söyleyeyim. Öncelikle buraya gelen tüm avukat arkadaşlarımıza hakikaten kanıtten canı gönüle teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte bu sıkıntıyı, eziyeti çok çapakar çekiyorsunuz. Yani gece gündüz bizden Biz bir buradasınız. Bizi hizmetliyle, bize şeref. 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 Bırakmıyorsunuz şeref. De. Müthiş bir şey özveri veriyor bize. Müthiş bir katkı yapıyorsunuz. Bizle olmanız, sizlerle olmak, sizleri tanımak ayrı bir sevinç kaynağı Dışardaki Dışarıdaki milyonların, ailelerin, eşlerin, çocukların, yavruların duaları bugüne kadar bizleri getirdi dünyanın her bir yönünde sadece bizim bu Çağlayan binası önündeki ailelerden, çocuklardan bahsediyorum. Dünyanın her bir yönünde. Çünkü ailem arıyor, eşim arıyor. Almanya'dan aradılar, Avusturya'dan aradılar, Yeni Zelanda'dan aradılar. Evet. Adam arıyor, tweet atıyorlar, Kanada'dan bilmem Dünyanın her yerinde. Aklına gel, gelmeyenler aklına neler etsinler Eyvallah. Dünyanın hepsi için söylüyorum ki Allah razı olsun. Onların dualarını burada bütün arkadaşlarımıza direnç veriyor. Güç veriyor, <laughs> kuvvet veriyor. İnşallah bu hukuksuzluğu hep beraber sizlerin büyük katkısıyla, desteğiyle başlayacağız. Türkiye'nin demokrasisinin gelişmesinde yön almasında katkı sağlamış bir ekip. çalışan, şeref duydum bu personelim, arkadaşlarım. Evet. İnşallah Türkiye'nin bu vesayetinde kurtulmasında, bugün <laughs> yerleşmesinde vesile olacaklar. Bir de bayram, bayram tebriği sonra alalım şey. müdürüm. Peki, hani yerin yeri yedi kat altındayız. Allah böyle bir farklı bir bayram nasip etti bize. İnşallah yerin üstünde güzelliklerle çıkıp, yerin üstünde olan da bütün evet. insanlara güzel, hayırlı bayramlar diliyoruz. Sıralı sağlık içerisinde, huzur içerisinde, Eyvallah. insanların birbirini kucakladığı, sevdiği, dostça, hoşça, barışça bayram diliyoruz. Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Çok sağolun. Geçmiş olsun. Sağ olun. Bir alkış da size alalım ve.